İnatçı yavru fil. Uzak diyarlarda bir ormanda bir fil ailesi yaşarmış. Bu ailenin en küçük üyesi olan fil çok inatçı ve yaramazmış. Bir gün anne ve babası gezmeye giderken yavru fili arıyorlarmış. Anne fil, "Yavrum neredesin? Hadi gel gezmeye gidelim" demiş. Az sonra yavru fil yanlarına gelmiş. Gezmeye gitmek için pek de istekli değilmiş. "Ben sizinle gezmeye gelmek istemiyorum. Çok sıkıcı" demiş. Anne fil ise kardeşlerin gezmeye gidecekleri için çok heyecanlı dese de yavru fil hep aynı şeyleri yapıyoruz demiş. Fil olmak çok sıkıcı. Anne fil ve baba fil bu duruma çok şaşırsa da ona bir şey belli etmek istememişler. Sen bilirsin, biz hava kararmadan dönmüş oluruz diyerek inatçı küçük fili yalnız bırakarak dolaşmaya çıkmışlar. Aile fil hep beraber ormanda gezmeye gitmişler. Bizim küçük yavru fil ise tek başına eğlenmiş. Bol bol eğlenmiş ama bir süre sonra sıkılmaya başlamış. Ve bundan sonra fil olmak istemiyorum. Küçük fil olmak kötü bir şey. Peki acaba ne olmalıyım? Acaba ne olabilirim diye düşünmeye başlamış. Tam o sırada zıplayarak ilerleyen bir ceylan görmüş. O an kararını vermiş ve ceylan olmuş. Ceylan gibi ayağa kalkmış, ceylan gibi yürümeye çalışmış. Bir süre sonra ayakları takılmış ve kafa üstü yere düşmüş. Üstelik canı da çok acımış. Ceylan olmaktan vazgeçmiş ve ormanda yürümeye başlamış. Ormanda maymunları görünce çok heyecanlanmış ve maymun olmanın çok eğlenceli olacağını düşünerek maymunlara "Hey! Hey maymunlar! Bana bakın. Hadi benimle de oynayın. Ben de bir maymunum" demiş. Maymunlar filin yanına doğru gelmişler. Kimi kafasına çıkmış, kimi kulaklarını çekmiş, kimi ise hortumuna asılmış. Galiba yavru fille oyun oynamaya çalışıyorlarmış ama yavru fil neye uğradığını şaşırmış. Maymunlar oyun oynamak istiyor ama filin de canı çok yanıyormuş. Sonunda onlardan kurtulmuş ve koşarak oradan uzaklaşmış.
Ormanda biraz daha ilerlemiş ve ağaçta bir sincap görmüş. Fil de sincapı görür görmez, "Ne kadar da tatlı bir hayvan. Küçük olduğu için her yerde geziyor. Ben de bir sincap olabilirim. Ağaçlarda gezer, sincap gibi her yere girerim" demiş. Sincap gibi davranmaya çalışmış. Sincapın olduğu deliğe kafasını sokarak girmeye çalışmış. Sincap da tabii o zamanla hemen uzaklaşmış filden. Fil kafasını ağaca sokmuş. Ama kafasını ağacın kavuğundan çok sıkışmış. Ağacın kavuğundan kafasını o kadar güçlükle çıkarmış ki kafası çok acımış. Sincap olmaktan vazgeçerek ormanda ilerlemiş. Bu sefer de rengarenk bir papağana rastlamış. Papağan filin o kadar hoşuna gitmiş ki, "Ben de papağan olmak istiyorum, bana da uçmayı öğretir misin?" diye sormuş. Papağan bu teklifi kabul etmiş. Beraber göl kenarındaki dik bir yamaca doğru ilerlemişler. Papağan yamaca geldiğinde kanatlarıyla nasıl uçtuğunu göstermiş ve bir anda havalanmış. Yavru fil ise onu taklit etmek için yamaçtan kendini bırakmış aşağıya. Ama yaramaz fil yavrusu uçmak yerine aşağı doğru düşüyormuş. Ve en sonunda göle düşmüş. Her yeri çamur ve ağrı içindeymiş. Papağan yavru file doğru yaklaşarak, "Bence sen fil olmaya devam et arkadaşım" demiş. Tam bu sırada bir kuş yuvasından göle doğru düşmüş. Anne kuş panikle suyun üstünde uçarak, "İmdat! İmdat, yardım edin! Kuşlarımı, yavrularımı kurtarın! İmdat!" diye bağırıyormuş. Yavru fil sesi duyar duymaz hemen suya doğru koşmuş. Suya girmiş ve hortumuyla yavru kuşu aramış. Ve sonunda hortumunu çıkardığında minik yavru hortumun ucundaymış. "Yaşıyor, yaşıyor" diye bağırmış yaramaz fil.
Hemen yavruyu kıyıya çıkarmış. Anne kuş yanlarına gelerek "Teşekkür ederim, sen olmasaydın yavrum boğulacaktı" demiş. Yavru fil bu sözler karşısında kendini değerli hissetmiş. İyi ki ben bir filim diye düşünmeye başlamış. Ve galiba ben bir fil olarak kalmalıyım demiş. Akşam evine dönerken ormanda etrafı izleyerek evi bulmaya çalışıyormuş. Karşısına yolda gelirken gördüğü papağan, sincap, maymunlar ve ceylan çıkmış. Ama yavru fil artık onlar gibi olmak istemiyormuş. Sadece kendisi olmak istiyormuş. Ailesine kavuşmak ve sürekli inatçılık yapıp onları üzdüğü için onlardan özür dilemek istiyormuş.